Geçti. Sabah ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep kandıcada, yanda Kandilinin kurşunu şafaklarında. Seninle söyleşip durdum. Bir ömrüm baharında, Yazında Şimdi Onun birden birdenbire gelen sonbaharında Sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Affa layık olmasam da Ey çağdaş Kudüs Ey sırrını gönlümde taşıyan Mısır Ey ipeklere yumuşak Bağışlayan merhametin kalbi Sevgili En sevgili Ey sevgili because that's what we are to kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk adından ne çıkar madem ki yar vardır? Yoktan da, vardan da öte de bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mi sıralar vardır? Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş Göklerden gelen bir karar vardır Gün batsa ne olur Geceyi onaran bir mimar vardır Yanmışsan Külünden yapılan bir hisar vardır Yenilgi yenilgi Büyüyen bir zafer vardır Sırların sırrını Ermek için sende de vardır Göğsünde sürgününü Geri çağıran bir damar vardır Senden ümit kesme kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim.